Hi guys, I hope you are all okay. Today we are going to look at Unit ten, Democracy. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle onuncu ünitemize, Democracy ünitemize bakacağız. First we are going to look at important words. Öncelikle ne yapıyoruz? Ünitemizin önemli kelimelerinize, kelimelerine bakıyoruz. Burada arkadaşlar videoyu duraklatıp kelimeleri benden sonra tekrar tekrar edin ve ezberleyene kadar bu kelimeleri defterimize yazmayı unutmayalım. Okay? Don't forget to repeat after me. Okay? Ballot box. Oy sandığı. Be a role model. Rol model olmak. Be fair. Adil olmak. Become the become the class president. Sınıf başkanı olmak. Break the law. Kanuna karşı gelmek. Campaign. Kampanya. Candidate. Aday. Check the results. Sonuçları kontrol etmek. Child rights. Çocuk hakları. Choose. Seçmek. Class president. Sınıf başkanı. Count. Saymak. Democracy. Demokrasi. Duty. Görev. Election. Seçim. Equal. Eşit. General election. Genel seçim. Give a speech. Konuşma yapmak. Human rights. İnsan hakları. Idea. Fikir, düşünce. Organize an activity. Bir aktivite düzenlemek. Poll. Seçim. Presidency. Başkanlık. Public. Halk. Respect others. Başkalarına, diğerlerine saygı duymak. Select. Seçmek. Support. Desteklemek. Vote. Oy vermek. Vote freely. Özgürce, serbestçe oy vermek. Win the election. Seçimi kazanmak dedik arkadaşlar. Ünitemizin kelime, kelimeleri bunlar. Here, have a look at the dialogue. Buradaki diyalogumuza bakalım. I'm a candidate for the class president election. That's so nice. Good luck. Ben sınıf başkanlığı se- seçimi için candidate'ım. Yani neyim? Adayım. That's so nice. Bu çok hoş. Good luck. Bol şans. İyi şanslar. Match the phrases with the correct pictures.
Yani e, kalıpları resimlerle doğru bir şekilde eşleştireceğiz burada arkadaşlar. Vote for candidates. Yani adaylar için oy verme. Hangi e, görselimizde mevcut? A'da mevcut değil mi? Oy veriyor şu anda A'da. Prepare the voting booth. Ee, seçim dolaplarını hazırlamak, seçim alanını, raflarını, e, kabinlerini hazırlamak hangi görselimizde mevcut? D'de mevcut değil mi arkadaşlar? Write the list of the candidates. Adayların e, adayların listesini yazmak. Şurada E seçeneğinde mevcut adaylar ve listeleri. Become the class president. Sınıf başkanı olmak. Şurada kazanan bir çocuğumuz var. Dolayısıyla cevabımız B olacak. Count the votes. Oyları saymak. Oyları sayan bir e, öğretmen görüyoruz burada. F. Make a campaign, e, campaign bir kampanya yapmak. Bakın arkadaşlar, burada bir kampanyayı görüyoruz. E, kampanyada neler yapabileceğini resimlerle görebiliriz. Cevabımız C olacak. Devam edeceğiz. Look at the pictures. Put in the correct order. Resimlere bakın ve doğru bir şekilde sıralayın. Resimlerde e, voting var, yani oy verme var. Be, become a class president, yani sınıf başkanı olmak var. Make a campaign, e, kampanya yapmak var. E, prepare voting, voting booth, e, booth, e, seçim kabinini hazırlamak var. Writing the candidates list, e, adayların listesini yapmak var. Ve count the e, votes, oyları saymak var arkadaşlar. İlk önce hangisi olacaktır? İlk önce ne diyebiliriz? Önce adayların listesi hazırlanır. Number one is E. Daha sonra ne yapar bu adaylar? Kampanyalar hazırlarlar değil mi? Make a campaign. Number two. Daha sonra ne olur? Ee, bir seçim e, kabini hazırlanır.
Sonra oylar kullanılır bu alanda özgür bir şekilde. Vote number four. Sonra bu oylarımız toplanır, değil mi? Count the votes number five. Sonra be a class president, yani sınıf başkanı olunur. Okay? Number one, number two, number three, number four, number five and number six. Let's skip this and continue. Choose the right word and complete with should. E, doğru kelimeyi, e, doğru kelimeyi seçin ve should ile tamamlayın diyor arkadaşlar. Bir önceki ünitemizde should'dan bahsetmiştik. E, should'la ilgili problemleriniz varsa e, bir önceki dokuzuncu ünite videomuzu izleyip should'u tekrar edebilirsiniz. Neydi should? Melimalı dediğimiz cümlelerde, tavsiye verdiğimiz cümlelerde kullanıyorduk. Bu cümle, bu kelimeleri should ile tamamlayacağız arkadaşlar cümlelerimizi. You blah blah an election campaign poster. Sen bir e, kampanya posteri ne yapmalısın? Saygı duymak, respect, support, desteklemek, give, vermek, put, e, koymak, yapıştırmak, prepare, hazırlamak, be, olmak, vote ise oy vermek. Kampanya posteri ne olur? Hazırlanır, değil mi? You should prepare an election e, campaign poster. Bir seçim kampanyası posteri hazırlamalısın. You blah blah freely in elections. Seçimde özgürce ne yapmalısın? Oy vermelisin. Oy vermek neydi? Vote. You should vote freely. Seçimde özgürce, serbestçe oy vermelisin. You blah blah the votes into the ballot box. Seçim kutusuna oyları ne yapmalısın? Koymalısın, bırakmalısın. Koymak, bırakmak, put diyeceğiz arkadaşlar burada da. You should put the votes into the ballot box. You should put the votes into the ballot box. Number four. You blah blah a speech about your plans. Planların hakkında bir konuşma yapmalısın. Konuşma yapmak kalıbımız neydi? Give a speech'ti, değil mi arkadaşlar? You should give a speech. You should give a speech about your plans. Planların hakkında bir konuşma yapmalısın. You blah blah child rights and human rights. Ee, Çocuk haklarına ve insan haklarına ne yapmalısın? Olmalısın, desteklemelisin, saygı duymalısın. Ne yapacağız? Destekleyeceğiz, değil mi? You should support. You blah blah one of the candidate, candidates. Ee, burada adaylardan birini olmalısın diyebiliriz. Diğerinde olmalısını kullanacağız. Respect. Bir öncekinde respect'i ele almamız gerekiyor arkadaşlar. Çocuk haklarına ve insan haklarına saygılı olmalısın diyeceğiz. Diğerlerine uyum olmadı. Şöyle yapalım. You should respect. Ve altı numarada you should blah blah one of the candidates, adaylardan birini seçmelisin, desteklemelisin diyeceğiz. You should support. Adaylardan birini desteklemelisin. You blah blah a good role model in public. Halk, halk arasında iyi bir rol model olmalısın diyeceğiz. Olmak fiilimiz de burada. You should be a good role model in public. Halk arasında iyi bir rol model olmalısın dedik arkadaşlar. Evet. Let's skip this and continue. Burayı da geçip devam edelim. Evet. Ünitemizle ilgili test kısmımıza geldik. Let's do this together. Number one. The elections should be. Seçimler olmalı. Nasıl olmalı? Cevaplarımıza bakalım. Country, ülke olmalı. E, speech, konuşma olmalı. E, election, seçimler seçim olmalı. Democratic, demokratik olmalı diyeceğiz, değil mi? Cevabımız D olacak. I'm the, um, I'm the new class blah blah because I won the elections. Ben sınıfın yeni bir şeyiyim çünkü ben seçimi kazandım. Sınıfın yeni neyi olur? Başkanı, öğrencisi, adayı, öğretmeni. Seçimi kazandıysa ne olacaktır arkadaşlar? Sınıf başkanı. President. I'm the new club class president because I won the elections. Number three.
I am a candidate for a, for the class president elections. Please, thanks. Ben e, başkanlık, sınıf başkanlığı aday e, adayıyım. Lütfen, teşekkürler. Ne demiş olabilir arkadaşlar? Sınıf başkanlığı seçimi için adayım. Bir şey lütfen, teşekkürler. Be fair. Adil olun lütfen. Oluyor mu? Oluyor. Vote for me. Lütfen benim için oy verin. Bu çok adil bir durum değil, değildir değil mi? Herkes özgürce oy verecektir. Onun için B'yi eleyeceğiz. Hang posters. Lütfen posterler asın. Teşekkürler. Poster asmak sen aday olduğun için senin görevindir. Başkalarına rica etme, başkalarına bunu sormazsın, söylemezsin. Break laws. Kanunları çiğneyin lütfen. Bunu da demeyiz. Dolayısıyla be fair. Adil olun lütfen demeliyiz diyoruz arkadaşlar. Number four. I should start an election blah blah because I need to tell my plans. Bir seçim bir şeyini başlamam gerekiyor. Çünkü planlarımı söylemem gerek. Seçim neyine? Kampanyasına mı? Seçim e, kabinine mi? Seçim kutusuna mı? Seçim oylarına mı başlamam gerekiyor? Tabii ki seçim kampanyasına başlamam gerekiyor. Neden? Because, çünkü I need to tell my plans. Planlarımı e, anlatmam gerek. Dedik. Number five. Who is your blah blah for the class president? Senin bir şeyin, e, sınıf başkanlığı için bir şeyin kim? Neyin olacak? Adayın diyecektir büyük ihtimalle. Thomas. He is respectful, respectful to everyone. Thomas, Thomas'tır. O herkese saygılıdır. Ne diyeceğiz? Who is your e, teacher mı diyeceğiz? Senin öğretmenin kimdir? Sınıf başkanlığı için. Senin öğrencin kimdir mi? Senin adayın kimdir? Senin arkadaşın kimdir? Ne diyeceğiz? Adayın kimdir? Candidate. E, C. The answer is C. Number six. Tina. What are the class president's duties? Ee, sınıf başkanının görevleri nelerdir? Kelly, they should blah blah. Kelly de demiş ki onlar bir şey yapmalı. Ne yapmalı? Break the law. Kanunları çiğnemeli. Be a bad role model. Kötü bir rol model olmalı, olmalılar. Organize activities. Aktiviteler düzenlemeliler. They should not respect others. Diğerlerine saygılı olmamalılar. A, B ve D seçenekleri olmuyor. Ama organize activities, yani etkinlikler düzenlemeliler olur arkadaşlar. Number seven. Nicole. Hi Lisa. Selam Lisa. Where is Megan?
Megan nerede? Lisa. Megan is giving a blah blah now. She is telling about her plans. She is my candidate. O şu anda bir ney veriyor? Ee, planlarını bahsediyor ve o benim adayım. Ne, ver, ne veriyor olabilir arkadaşlar? Bir konuşma yapmak, konuşma vermek. Duty, görev veriyor, kampanya veriyor. Republic, halk veriyor. Give a speech, bir kalıbımızdı değil mi? Give a speech, konuşma yapmak. Bir konuşma yapıyor dedik arkadaşlar. Number eight. Our class president is blah blah and respect to, respectful to everyone. Bizim sınıf başkanımız bir şey bir şey ve herkese saygılı. We all trust him. Hepimiz ona güveniyoruz. Scared, korkmuş. Korkmuş ve saygılı. Hepimiz ona güveniyoruz. Olmadı. Brilliant, harika ve saygı dolu birisi. Moody, karamsar, huysuz. Nervous ise gergin. A, C ve D seçenekleri olumsuz bir şey iken brilliant, harika biri, e, olumlu, respectful, saygılı ve hepimiz ona güveniyoruz. Dolayısıyla burası da brilliant olacak arkadaşlar. Number nine. Dave. Ee, Dave demiş ki we are blah blah the class president. Fred de demiş ki what should I do, Dave? Dave de first choose your candidates. Biz e, sınıf başkanı bir şey yapıyormuşuz. Fred de sormuş, ne yapmalıyım Dave? Dave de ilk olarak adayını seçmelisin diyecek. Yani biz sınıf başkanı ne yapıyor olabiliriz? Checking, kontrol ediyoruz. Hanging, asıyoruz. Singing, şarkı söylüyoruz. Electing, seçiyoruz, seçim yapmak. Biz sınıf başkanı se- seçiyoruz. Ne yapmalıyız Dave? İlk olarak adayını seçmelisin. Cevabımız B, electing olacak arkadaşlar. Ve son sorumuzdayız arkadaşlar. Which one is false? Hangisi yanlıştır? Ballot box. Seçim kutusu mu? Yes, it's a ballot box. Poster. Is it a poster? Yes, it's a poster. Voting booth. Voting booth neydi arkadaşlar? Seçim kabini. Seçim kabini mi? No. President. Başkan. Başkan mı? Başkan gibi bir konuşma yapıyor. Dolayısıyla yanlış olan tek seçeneğimiz C olacak diyoruz. Ee, bugünlük bu ünitemizin sonuna geldik. I love you all. Thank you for watching. See you in the next video.